Yıl bin sekiz yüz doksan sekiz. New York şehri bir depremle sarsıldı. Birdenbire binalar sallanmaya başladı. Pencereler kırıldı ve insanlar dehşete düşmüş bir şekilde evlerinden çıktı. Tam da bu esnada bir grup polis, binanın kirişlerinden birine koymuş olduğu garip aleti çekiçle ezmekte olan Nikola Tesla adındaki mucidin laboratuvarına giriyordu. Garip aletin kırılmasıyla deprem anında durdu. Bu depreme neden olan korkunç makine o kadar küçüktü ki cebe bile sığabilirdi. Ama Tesla'ya göre daha büyüğü ve daha güçlü bir tanesiyle dünya ikiye ayrılabilirdi. Birkaç yıl önce bir televizyon programı Tesla'nın deprem makinesini yeniden inşa etmeyi denedi. Öyle muhteşem sonuçlar elde edemediler ama sadece küçük bir titreşimle tüm köprüyü sarsmayı başardılar. Küçüklüğünden beri herkes Tesla'nın büyük bir dahi olduğundan emindi. Böylece Tesla, ortaokulu bitirince üniversitede mühendislik okumak için Avusturya'ya taşındı. Kimse onun bu kadar mükemmel bir öğrenci olmasına şaşırmadı. Aslında daha ilk yılında kursu bitirmesi için gerekli derslerin iki katını almıştı. Fakat yine de her şey o kadar iyi gitmiyordu. Hocaları ve Tesla'nın kendini mühendisliğe adamasından mutlu olmayan babasıyla problemleri vardı. Okuması için gerekli bursu kaybetti ve tüm birikimini kumarhanelerde ve kart oyunlarında harcadı. Tabii ki Tesla bir dahi olduğu için kısa zamanda kaybettiği parayı geri kazandı ama okula geri dönmedi. Bir süre hayalini gerçekleştirmek, yani Amerika'ya göç etmek için yeterli birikimi kazanmak amacıyla çalışabildiği kadar çalıştı. O zamanlar yirminci yüzyılın başları, ikinci endüstriyel devrimin zirvesiydi. Buhar gücü endüstrinin gelişmesinde anahtar rol oynuyordu ve iletişim yavaş yavaş elektrikle yer değiştiriyordu. Tesla, dünyayı değiştiren bu yeni devrime katılmaya fazlasıyla hazırdı. bin sekiz yüz seksen ikide Amerika'ya vardı ve Thomas Edison'ın şirketinde bir iş buldu. Evet, ampulü icat ederek tarihe geçen ve elektrik enerjisinin kullanılmasında öncü olan isim Thomas Edison. Ancak kısa zamanda Tesla ve Edison arasında problemler ortaya çıkmıştı. Tesla, Edison'ın laboratuvarında çalışmaya başladığında Edison ona doğru akım dinamolarını geliştirebilirse elli bin dolar ödeyeceğini vaat etmişti. Tesla tıpkı hayatının geri kalanında yaptığı gibi bu projede amacına ulaşana kadar çok ve sıkı çalıştı. Aylar süren yoğun çalışmanın ardından Edison'ın istediği iyileştirmeleri gerçekleştirmişti. Tesla sözü verilen ödülü talep ettiğinde Edison'ın verdiği cevap Tesla'yı şaşırttı ve hatta hayal kırıklığına uğrattı. Edison Tesla'ya bu vaadin şaka olduğunu ve onun Amerikan mizahından anlamadığını söyleyerek Tesla'ya beklediği parayı vermeyi reddetti.
Tesla bu duruma çok kızmıştı ve bu olaydan sonra hemen işi bırakarak kendi şirketini kurdu. Birkaç yıl boyunca eski patronuyla kimin elektrik enerjisini transfer etme ve üretme yönteminin daha iyi olduğu konusunda yarıştılar. Tesla ve Edison arasındaki rekabet elektrik endüstrisinin gelişiminde önemli bir dönemeç oldu. Tesla'nın alternatif akım sistemine karşı Edison'ın doğru akım sistemini savunması, elektriğin büyük savaşı olarak bilinen bir rekabete yol açtı. Edison kendi icat ettiği yönteme bahse girerken bu yöntem çok etkisizdi. Tabii Tesla bu arada kendi yöntemini savunuyordu. O kadar güçlüydü ki bazı insanlar birinin kullanması durumunda elektrik çarpma tehlikesinin olduğunu bile iddia ediyorlardı. Neyse ki sonunda Tesla'nın tezleri galip geldi ve bin sekiz yüz doksan altıda Niagara Şelalesi'nin ilk hidroelektrik santrali inşa edildi. Bu sayede ışık Amerika'nın şehirlerine akmış oldu. Sonuç olarak Tesla'nın alternatif akım sistemi dünya çapında elektrik gücünün aktarılmasında, evler ve iş yerlerine elektrik sağlanmasında standart haline geldi. yirminci yüzyılın gelişiyle Tesla, New York'tan Amerika'nın merkezinde olan bir şehre, Colorado Springs'e taşındı. Nikola Tesla'nın Colorado Springs'e taşınması, onun en büyük deneylerinden birini gerçekleştirmesi için attığı önemli bir adımdı. Tesla burada büyük bir laboratuvar kurdu ve atmosferdeki elektriksel olayları incelemeye başladı. Tesla'nın amacı yerkürenin rezonans frekansını kullanarak kablosuz olarak enerjiyi iletmekti. Tıpkı New York'ta deprem makinesinde olduğu gibi burada da tuhaf olaylar zinciri şehri paniğe sürüklemeye başladı. Tesla'nın laboratuvarı sık sık soluk mavimsi bir ışıkla çevrelenmiş olarak görülüyor. Ampuller yüzlerce metre öteden açılabiliyor ve binanın çatısından güçlü yıldırımlar çıkıyordu. İlk deneylerinden birinde Tesla büyük bir yıldırım üretmeyi başardı ve bu deney sırasında çevredeki tüm kasabaları aydınlatan geniş çaplı bir etki oluşturdu. Ancak bu deney aynı zamanda bölgedeki elektrik sisteminin çökmesine de neden olmuştu. İşte yaşanan bütün bu olaylar dışarıdan gören insanlar tarafından daha çok korku hikayesi gibi görünürken, Tesla'nın asıl amacı enerjiyi kablolara ihtiyaç duymadan aktarmanın bir yolunu bulmaktı. Elektriği direkt olarak atmosferden ayrıştırarak sonrasında sadece elektrik değil aynı zamanda görüntü, ses olarak kullanılabileceğine inanıyordu. Tesla bugün yaşadığımız dünyayı yüz yıl önceden hayal ediyordu. Aynı zamanda daha şaşırtıcı bir şey oldu. Tesla deneyleri sırasında ritmik olarak üç kez tekrar eden bir sinyal yakaladığını söyledi. Ve hemencecik bu mesajın dünya kaynaklı değil uzaydan geldiğini açıklamıştı. Bu konuyu detaylı bir şekilde Kara Şövalye uydusundan bahsettiğim videoda anlatmıştım. Onu da kartlara eklerim, oradan da ulaşabilirsiniz. Tesla'nın uzaydan geldiğini düşündüğü radyo sinyalleri bulması onun çılgın bilim adamı şöhretini arttırmaya yardım etmişti.
Tesla'nın deneylerinden birisi Colorado Springs'teki bir elektrik santralini tahrip edip bölgeyi birkaç gün ışıksız bırakınca işler daha da kötüye gitti. Tesla düzeltmeleri ayarlamasına rağmen elektrik şirketi ona çalışmaları için daha fazla enerji sağlamayacağını bildirdi. Bu olay yüzünden Tesla araştırmalarına devam etmek için New York'a geri dönmek zorunda kalmıştı. Tesla kendi enerji aktarım sistemi için prototip olacak dev bir kule inşa etmeye başladı. Fakat proje finanse edilmeden yarım kaldı ve asla tamamlanamadı. Tesla o gün amacına ulaşsaydı ne olacağını şu an kim bilebilirdi. Belki de bugün herkes için bedava ve temiz bir enerji kaynağına sahip olabilirdik. Bundan böyle Tesla her seferinde daha fazla borca battı ve daha az iş aldı. Fizik Nobel ödülüne layık görülmüştü. Hem de bir değil iki kere. Fakat iki seferde de ödülü almayı reddetti. Birincisinde Guglielmo Marconi Nobel ödülünü radyoyu icat ettiği için almıştı ve Tesla Marconi'nin radyoyu onun patentlerine dayanarak icat ettiğini söyledi. İkincisinde ise ödülü eski patronu olan Thomas Edison ile paylaşması gerekiyordu. İşte bu yüzden diğer ödülü de reddetti. Yavaş yavaş büyük bilimci neredeyse bir merak öğesine dönüştü. Giderek acayip ve takıntılı biri oldu ve araştırmaları her seferinde daha da tuhaflaştı. Uçan bir arabanın prototipi üzerinde çalıştığı bile söyleniyordu. Konuyu değiştirerek Tesla'nın farklı bir icadından bahsetmek istiyorum. Nikola Tesla'nın ölüm ışını veya kendisinin adlandırdığı şekilde Teleforce, onun en gizemli ve tartışmalı projelerinden biriydi. Tesla bu silahın savaşları sonsuza dek bitirebilecek bir güce sahip olduğunu iddia etmişti. Ölüm ışını, parçacık ışınların tek bir noktaya yönlendiren elektromanyetik bir silah olarak tanımlanıyordu. Ve bu da yüzlerce metre öteden büyük yıkımlar yaratabileceği anlamına geliyordu. Peki ya ölüm ışınına ne oldu? Sadece bir efsane miydi? Tesla tüm orduları yok etme kapasitesine sahip bir silah mı icat etmişti? Bu konu hakkında çok ilginç bir söylenti var. Tesla ölüm ışınını test ettiği sıralarda Tunguska olayı gerçekleşti. Tunguska olayını da anlattığım bir video var. Ona da bakabilirsiniz, kartlara eklerim. bin dokuz yüz sekizde Sibirya tundralarının ıssız bir bölgesinde büyük bir patlama duyulmuştu. İlk meraklılar geldikleri zaman korkunç bir patlamayla yakılıp yıkılmış ve bu etkiyle kilometrelerce mesafedeki yana yatmış ağaçlarla karşılaştılar. Bir meteor olabileceği söyleniyordu. Fakat ne krater vardı ne de başka bir şey. Bazıları gerçekte Tunguska patlamasının Tesla'nın deneylerinden birinin sebep olduğunu söylüyor. Çünkü ne tesadüftür ki tam da bu olayın olduğu gün Tesla, Kuzey Kutup bölgesinde deney yapmakta olan bir arkadaşıyla iletişim kurmayı deneyeceğini söylemişti. Ölüm ışını gerçekten işe yaramış olabilir miydi? Birkaç sene sonra Tesla onuruna düzenlenen bir ziyafete katıldı ve katılanlar şakacı bir biçimde şu ölüm ışınını sordular.
Tesla çok ciddi bir şekilde ölüm ışınının sadece bir deney olmadığını, aynı zamanda çalıştığını da söyledi. Fakat çok azı ona inanmıştı. Hayatının son yıllarında Tesla küçük birikimleri ve New York'taki bir otel odasının parasını ödeyen bazı arkadaşları sayesinde ayakta kaldı. Projeleri üzerine çalışmaya devam ediyor ve her gün yakınlardaki parka güvercinleri beslemeye gidiyordu. bin dokuz yüz kırk üçte otel odasında hayatını kaybetti. Bugün yüzlerce icadı hala kullanılıyor. Alternatif elektrik akımı, uzaktan kumanda, radyo, yani bugün bildiğimiz ve yaşadığımız dünyanın temellerini neredeyse o attı. Ve en efsanevi makinesi ölüm ışını. Ölüm ışınının icat edip etmediği hakkında dedikodular hiçbir zaman doğrulanmadı. Fakat Tesla öldükten sonra Amerikan polisi tehlikeli bir şey olabilir endişesiyle laboratuvarında bulunan tüm kağıtlara el koydu. Görünüşe göre üzerinde ölüm ışını yazan bir kutu buldular. Fakat kutu boştu. Tesla'nın iddialarına göre bu silah uçakları kilometrelerce öteden düşürebilecek ve ordulara karşı kullanılabilecek bir güçtü. Ancak Tesla'nın ölüm ışını ile ilgili somut bir kanıt veya çalışan bir prototip hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Tesla'nın ölümünden sonra F B I'ın Tesla'nın çalışmalarına el koyduğu ve birçok ülkenin bu teknolojiyi geliştirmek için milyarlarca dolar harcadığı bilinmektedir. Ancak bu silahın gerçekten üretildiğine dair hiçbir kanıt yoktur. Lakin Tesla ölüm ışınını icat eden tek bilim adamı değildi. yirminci yüzyılda Amerika'da yaşayan İspanyol bir bilim adamı olan Antonio Longoria, Tesla'nınki kadar tehlikeli bir makine icat etti. İspanyol bilim adamı kanser için yüksek frekanslı radyasyonla olası bir tedavi üzerinde araştırma yaparken şans eseri altı kilometreden fazla uzaklıkta konumlanmış bir makinenin hareketiyle uçan güvercinleri anında öldürme kapasitesine sahip bir ışın icat etti. Longoria savaş karşıtı bir adamdı. İnsanlığın iyiliği için ölüm makinesini yok edeceğini açıkladı. Fakat görünen o ki öyle de yaptı. Çünkü ölüm ışınının hala kullanıldığına dair bir haber yok. Yine de mezar taşındaki kazılı kitabe yeterince esrarengizdir. Yapılamaz dediler, o yaptı. Tesla ile alakalı birçok video yapılabilir. Bu video ile bir başlangıç yapayım dedim. Eğer sizden de daha fazla istek gelirse yine Nikola Tesla'nın icatlarıyla alakalı bir video yapabilirim. Sizin de anlattıklarıma ek olarak belirtmek istediğiniz bilgiler varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Orada tartışırız. Video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz ya da kanala abone olabilirsiniz. Bu sayede bana da destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın.